Merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca'da karnavala geldik. Karnavalda bugün neler varmış onları görüp lezzetleri deneyeceğiz. Evet, Ali noodle yemeye gelmiş bugün. Sadece noodle istiyor çünkü çok seviyor Kore yemeklerini. Evet, bol soslu noodle'ımızı da aldık. Hmm, afiyetle yedik. Ali noodle'ın parasını ödemeye gitti. Evet, parasını ödedikten sonra tekrar gel şapkasını taktı. Bay bay Ali, görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Gitti. Ali sadece noodle yemeye gelmiş çünkü. Ayşe, Ayşe hoş geldin. Aa, Leyla da buradaymış. Leyla'cığım hoş geldin. Aa, merhaba arkadaşım. Merhabalar. Aa, ben burada kumpir yemeye geldim. Yanında patates de yemek istiyorum. Hmm, çok lezzetliydi. Sen de yemek ister misin Leyla? Evet. Aa, ben de bir tane kumpir yiyeyim bari. Sen de o arada bebeğinin biberonunu ver. Bebeğini besleyelim. Patatesler çok güzelmiş. Sen patatesleri ketçaplı mı seviyorsun, ketçapsız mı? Ketçaplı seviyorum. Ay çok sıcak oldu. Ben de şapkamı çıkartayım öyleyse. E, Arkadaşlar burada pizzalar da var. Kim pizza yemek ister? Ben yemek istiyorum. Leyla sen de bugün çok acıkmışsın benim gibi. Hadi gel pizzalardan yiyelim mi? Yemek istemiyor musun? Tamam. Ben burada biraz hamburgerle patatesten de yemek istiyorum. Burada birazcık karnım acıktı. Sen de yemek ister misin? İstemiyorum. Ben pizza yemek istiyorum. Tamam peki. Afiyet olsun. Aa, merhaba arkadaşlar. Aa, siz nasılsınız? Siz de mi karnavala geldiniz? Evet, ben de karnavala geldim. Meyve suyu içmek ister misin? Evet, içmek isterim. Al bakalım sana meyve suyu. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. İstersen çantanı al gel benimle, seninle bir sushi yemeye gidelim. Aa, tatlıcı da varmış burada. Tatlı da yesek çok güzel olurdu. Neyse bir sushi yemeye gidelim. Aa, burada sushi lokantası var. Sushiler çok lezzetli oluyor. Hadi gel bakalım. Hmm, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize